Ve araç sahiplerini özellikle son dönemde kara kara düşündüren bir tabloyla devam edeceğiz. Kasko ücretleri geçen yılki rakamlarla bu yıl arasında bir uçurum var. 4 bin liralık kasko ücreti bu yıl ortalama 16 bin liraya dayanmış durumda. Bu nedenle ve bu yüzden artık kasko yaptıramayanların sayısı artıyor. Herkesin aklındaki soru şu: ard arda zamlanan bu fiyatları kimler belirliyor?
Kasko ücretlerinde birçok araçta yaklaşık 5 katına yakın bir artış var maalesef.
5-6 bin liraydı, bu sene 16-17 bin lira sanıyorum.
Araç sahipleri çok dertli çünkü kasko fiyatları uçmuş durumda. Bir yıl önce yaklaşık 2-3 bin lira ödeyen otomobil sahipleri bu sene 8-9 bin lira ödüyor. Son zamlarla da kasko fiyatı yaklaşık 5 kat artmış oldu.
Benim arabam 8 bin liraydı, 32 bin lira çıktı bana.
Çok aşırı, çok aşırı. Bu kadar olamaz yani. Türkiye şartlarında 24 bin lira araba mı satın alıyor?
Mesela orta sınıf böyle bir araç düşünün. Kasko ücreti geçtiğimiz senelerde yaklaşık olarak 1500-2000 lira civarındaydı ama ard arda gelen zamlarla birlikte böyle bir araç için bu sene ödenecek rakam 4000 lira. Tabii rakamlar sürekli artmaya devam ediyor. Geçen yıl kasko için 6000 lira ödeyen bir araç sahibi ortalama bu sene 25.000 lira ödeyecek. Yine 4000 liralık kasko ücreti bir senede ard arda gelen zamlarla yaklaşık 16.000 liraya çıktı. 12.000 lira olan kasko rekor rakamlara ulaştı. Ortalama 51 bin liraya dayandı.
8-10 bin lira, 15 bin lira gibi kasko fiyatı çıkarken bu sene minimum 30-40 bin liradan aşağı poliçe gelmiyor ki.
Cep yakıyor mu? Yakıyor. 6 bin lira.
Nasıl rakamlar?
Yani ben yaptırmadım.
Enflasyon %80 çıktı ancak geçen Temmuz ayından itibaren kasko ücretlerine %250'nin üzerinde zam geldi. İşte bu rakamlar araç sahiplerini büyük sıkıntıya soktu. Rakamlar yüzünden, artan kasko ücretleri yüzünden son aylarda artık birçok araç sahibi kasko yaptırmaktan vazgeçti.
Yaptırmıyorlar. Şu anda arabalar kapılarda yatıyor, inanın bana. Sigortasız araba çok.
Aracınız var mı?
Var.
Kaskolu mu?
Değil. Maalesef yaptıramadım.
Kasko yaptırmak zorunlu değil. Fiyatı özel sigorta şirketleri belirliyor. Rakamlar da haftalık hatta günlük olarak değişebiliyor. Otomobil fiyatları arttıkça kasko ücretleri de artıyor. Devletin kasko ücretlerine ard arda gelen bu artışlara düzenleme getirmesi bekleniyor.
Biraz daha aşağı çekebilsek fiyatları bizim için çok iyi olacak tüketici için.